Ah. Ah. Askerdeyken böyle yatıp gökyüzünü izliyorduk. Bulutlara bakıyorduk. Ee, Sinop'ta, Sinop e, jandarmaydım. İl jandarmada kısa dönem askerlik yaptım. Askerde bulutlar çok güzel görünüyordu. Şimdi bakıyorum. Güneşten dolayı göremiyorum. <laughs> Şu anda baktım. Dehşet hakikaten maşallah ya. Çok güzel. Başladık. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Saat on bire yirmi var. Sıcak hava. İnşallah çok fazla yağmur yağmaz. Şey, kesik ağaçların oraya kadar, yani şuradaki kesilen ağaçların buraya kadar geldim. elli dakikaya gelebildim buraya. Ha, çok yavaşım. Yani normalden çok yavaşım. Ee, buradan bu kesik ağaçların olduğu yer, elektrik tellerinin geçtiği yerin elektrik tellerinin tam altı. Buradan devam etmeyi düşünüyorum. Geçen yıllarda ben geçerken burada böyle bir metal parça yoktu. Şimdi yukarıdan herhalde düşmüş direklerden bir parça. Hangi parçasıdır bilinmez. Bilinir ama ben bilmem. Böyle patikadan yürüyüp inşallah geçeceğim. Aşağı bakmıyorum. Çünkü bakınca ayaklarım titriyor. Şöyle aşağısı. Gideceğim yer böyle.
Dinleniyorum. Dinlenirken de düşünüyorum. Keşke orada özellikle bir su olsaydı keşke. Keşe vardım. Saat kaç? Bakayım. Ay ay. Çok geç. on iki kırk üç. Tam iki saate varabilmişim. Belki dinlenmeseydim şey yapabilirdim. Ee, bir saat kırk beş dakikaya varabilirdim. Varmış olurdum. Çiçeklerle kaplı. Çok serin şu anda. Burada yabani güllerin zamanı. Çok güzel kokusu var. Kesin tam arkasında. Aşağıda gördüğüm demir blok buradan uçmuş herhalde. Yüksek bir ihtimal buradan yuvarlamışlar şunları, ya da kendiliğinden yuvarlanmış, ya da buraya gelen öküzler, gerçek öküzler yuvarlamışlar. Yüksek gerilim hattının direği kocaman. Çok yoruldum. Hiç gidesim yok ama şu orta kısımdan, vadiden yukarı çıkmam lazım. Gidebilirsem şeyde varmış olacağım. Çeşmeye. Şimdi direğin oradan buraya kadar yürüdüm. Hatta direğin yarısından sonra yürüdüm buraya. Bu düzlüğe ulaştım. Ee, şey aklımda değil. Vadiye, vadiden yukarı doğru çıkarken sağından mı gidilecekti, solundan mı? Şu anda çok açım, çok yorgunum ve on adım atıp duruyorum. Sonra ee, dinleniyorum, oturuyorum. Ah.
Yolun sonunu daha göremedim. Çıkıyorum. Çıkıyorum. Yol bitmiyor. Buralarda bir yerde dinleneceğim ama nerede bilmiyorum işte. Biraz daha gideyim, dinleneyim diye düşünüyorum hep. Of. Şu taşın orada. Şöyle. Demin aşağıda taşın dibinde uyuyakalmışım. Rüyamda başka bir yerdeydim. Uyanınca <laughs> yarı yol, yarı yolda olduğumu böyle fark edince bir hayal kırıklığına benzer bir şey oldu. Yaklaştım herhalde ama ne kadar yaklaştığımı bilmiyorum. İşte yorulup da sonunda dinlenmek için geldiğim, bu geceyi geçirmek için geldiğim yerdeyim. Ee, çadırımı da kurdum. Niye kurduğumu söyleyeyim. Şu anda beş yirmi dört.
Efendim? Çadırım çok iyi kamufle. Ee, bu dağ evi çobanlar için yapılmış. Ee, bu yapılma sebebi işte burada hem kalsın hem de çoban hem de e, buradaki e, boğalara, öküzlere baksın diye. Ama şu anda pek kullanılmıyor. Çünkü şey e, aşağıda bir göl var. Oradaki gölde e, kalıyormuş. Daha önceden kardeşimle iki kez kalmıştık burada. E, şöyle bir yer. Çantamı buraya astım. Bir tane şey var. Ee, yerde yerde de kalabilirdim. Ama şu e, kalmak için konulan tahtalar şöyle. Ee, aslında bence güzel bir yer. Bu tabanlı böyle oluşunu önemsemeyenler için. Ben de önemsemezdim aslında şey çadırım olmasaydı. Ee, burada geçen sene yılan da görmüşler. Manzara süper bence. Şimdi de özlediğim için bir gece yatmak istedim burada. Suya biraz uzak. Yürümek lazım bir yüz metre kadar. Çeşme orada. Allah razı olsun senden. Kim yaptırdıysa, eğer Süleyman Hacı'ysa ya da başka birisiyse, öldüysen ruhuna Fatiha okuyorum. Su olmasaydı buraya belki gelmek istemezdim. Ee, hayvanlar da burada yaşayamazdı. Su olmadığı için kupkuru bir yer olurdu. Allah hayatı suya bağlamış herhalde. Odun olmadığı için de çay kaynatmaya aşağıdan şöyle odun parçaları getiriyormuş. Dağın çobanı. Ee, Burası da onun ocağı. Çay demlemek için yeri. Ocağı burası. Burada demliği falan var. Suyunu az ileriden getiriyor. Ondan sonra burada çayını demliyormuş, kahvaltısını yapıyormuş. Geçmiş yıllarda geldiğimizde sanki daha soğuktu burası. Temmuz'un e, şu anda altısı herhalde. Yorgun, <laughs> yorgunluk var. Sanki uykum da var. Açlık daha fazla. Şu anda kuru yemiş olsaydı, yumurta olsaydı, hepsi ayrı ayrı yani. Et olsaydı, çok güzel peynirlerden olsaydı, kuru yemiş bir daha peşine kahve olsaydı. Kahve getirmiştim ama çay da getirdim. İlk başta kahve demlemeyi düşünüyorum. Hazır kahve var ama. Sonrasında su ısıtıp ilk başta kahve, sonra e, makarna ve yani şey erişte e, pişirmeyi düşünüyorum. Köyde çadır, uyku tulumu, matım var. E, montum var, kaz tüyü. E, gelince kamp için geliyorum. Çoğunlukla köye dışarıda yatmak için geliyorum. O yüzden hazırlıklıyım. Ay ay. Rüzgardan etkilenmesin diye o şekilde yaptım. Suyum kaynadı. Bunu şeye dökeceğim, termosa. Yanımda götürüp ya da burada yakmayı düşünüyorum çöpü. Bu da yeterli geldi.
Bu kadar acı sevmem ama burada her şeyi yiyebilirim. Çok güzel. Bayağı bir hışırtı var. Rüzgardan dolayı ee, esiyor. Ee, şu ana kadar tahmin ettiğimden de çok soğuk değil. Hatta tahmin ettiğimden biraz daha iyi hava. Ee, onun için Allah'ım inşallah tehlikesiz bir şekilde bugünü bitiririm. Yarın e, uyanırım. Ondan sonra şey kardeşimgilin yere doğru giderim. Sonrasında birlikte piknik yaparız. Çadır tek kişilik ve az, aslında bir, bir kişi için iyi, iyi ee, bir sırt çantası sığabilir. Yanan şey tezek. Hafiften şey yapmıştım. Toplamıştım yani bunlardan beş altı tane. Sonra çakmakla yaktım ucunu. Alev almadılar. Kendiliğinden sonra on beş yirmi dakikada bu şekilde alev aldılar. Yanıyorlar. Aslında şimdi yakmasaymışım daha iyiymiş. Bir yandan da diyorum ki yaktığım zaman belki duman etraftaki hayvan, yırtıcı hayvanları caydırabilir. Sabahtan Da yakabilirdim. Köylerin ışıkları görünüyor buradan ama hafiften gözlerim daha iyi görüyor. Burası orman dibi köyü. Sabah e, namazını kıldıktan sonra kahve yaptım. Sonra erişte yapıyorum. Güneş de kendini yeni gösteriyor. Şöyle. Alakasız ama <laughs> üçü bir arada kahve. Ay ay. Saat herhalde beş civarı vardır. Güneş bulutların arkasından işte kendini gösteriyor. Muhteşem bir manzara var bence.
Sırf bunu izlemek için bile insan buraya gelebilir. Karşı taraftan aşağıdan e, babamla birlikte geldiğimizde aşağıdan bu tarafa doğru yürüyorduk. Şeye, buraya ulaşmak için. Dün arka taraftan yürüdüm. Yol çok dik olduğu için de çok yoruldum. Karşı tarafta, tam karşıda, şöyle şurada Kaçkar zirve olabilir. Ee, üzeri en fazla karla kaplı olanı o tepeler, o zirveler. Yola başladım yürümeye. Bir üç dört dakika oluyor. Belki daha beş dakikadır yürüyorum. Gideceğim yol dün geldiğim yol. Bu sefer yolun karşısından gitmeyi düşünüyorum. Bu dereyi geçerken karşı taraftan baktığınız zaman sanki yol yokmuş gibi gözüküyor ama çünkü bura biraz daha şey karışmış gibi, taşlık olduğu için. Bu kekik şöyle biraz topladım.
Köye tam olarak güneş doğmamış. Bura bir düzlük ama ismi nedir onu bilmiyorum. Geldiğim yer şöyle karşı taraftan yolun solundan geldim, indim. Bu tarafa geçtim. Buradan da şu taraftan aşağıya bu sırtla beraber aşağı ineceğim. Aslında su olsaydı burayı çok sevmiştim de suyum yoktu. Yolu e, kaybettim demin. Aşağı inmişim çok fazla. Ha. Oysa yolu takip etseymişim gelirmişim. Bir ümitsizliğe kapıldım bir anda. Ha, sakin olmak lazım. Böyle keşke yeni vardı. Buradan da iniyorum. Çok terledim. Sonunda Eknakça vardım. Pat patla da gelmiş bizimkiler. Ha, çok yoruldum. Çok feci. Anlatılmaz.